Buradan Vatan Partisi'nin kampanyasını bütün Türkiye'ye ilan ediyorum. Yarından başlıyoruz. Devlet mülklerinde kiralar üç yıl dondurulsun. Ve Vatan Partisi hükümette olduğu zaman buradan ilan ediyorum. Devlet mülklerindeki kiraları üç yıl donduracağız. Bugünkü hükümete de bu fırsatı tanıyoruz. AK Parti hükümetinden şunu talep ediyoruz. Bütün devlet mülklerinin kiracıları adına, esnaf adına ve konut kiracıları adına devlet mülklerinde kiralar üç yıl dondurulsun. Yazın bunu. Bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Vatan Partisi hükümet olduğu zaman veya hükümete katıldığı zaman devlet mülklerinde kiraları üç yıl donduracak. Böylece enflasyonun aşağı çekilmesinde çok önemli bir e, uygulama. İki, istihdamın korunmasında, çarşılarda alışverişin korunmasında çok önemli bir uygulama. Devlet mülklerinde kiralar üç yıl dondurulsun. Vatan Partisi devlet mülklerinde kiraları üç yıl donduracak. Bu iki sloganı yazın.